Halkla ilişkiler ve reklamcılık aslında birbirini besleyen iki alan olmasına rağmen öğrencilere farklı iki iş imkanı sunuyor, iki farklı kariyer olanağı sunuyor. Öncelikle reklamcılık tarafından bahsetmem gerekirse öğrenciler bölümümüzde reklam yazarlığı gibi, dijital reklamcılık gibi ya da yaratıcı reklamcılık gibi reklamcılığa dayalı dersler alarak bu alanda kendilerini geliştirebiliyorlar. Mezun olduktan sonra da reklamcılığa ilgi duyan öğrencilerimiz reklam ajanslarında çalışabilir, dijital medya ajanslarında çalışabilir veya herhangi bir markanın sosyal medya yöneticisi olarak çalışan arkadaşlarımız mevcut veya işin prodüksiyon tarafında yer alabiliyorlar. O şekilde mezunlarımız da oldu daha önce. Halkla ilişkilerden bahsetmek gerekirse halkla ilişkiler ise çeşitli kamu kurumlarının veya özel sektör kuruluşlarının yaptıkları faaliyetleri insanlara anlatmak, ürün ve hizmetlerini tanıtmak, bir markanın, kurumun imajını geliştirmek, olumlu bir imaj sağlamak veya itibar oluşturmak için çeşitli teknik ve yöntemlerden yararlanılmasıdır. Halkla ilişkiler alanına ilgi duyan öğrenciler ise kamu kurumlarının veya özel sektör kuruluşlarının halkla ilişkiler ve basın departmanlarında iş sahibi olabilirler. Öğrenciler stajlarını kendileri de bulabilirler isterlerse. Eğer kendileri bulmak istemezlerse okulumuzdaki Arelkam Merkezi de öğrencilere staj imkanı sunup onları herhangi bir yere staj yapmaları için yerleştirebilir. Zaten staj konusunda öğrenciler halkla ilişkiler alanına mı ilgileri var yoksa reklamcılık alanına mı ilgileri var? Bunu daha net olarak görmüş olabilirler staj tecrübeleri ile. Ayrıca çift anadal ve yandal olanaklarımız mevcut. Herhangi bir bölümde okuyan bir öğrenci gelip halkla ilişkiler ve reklamcılık bölümünde çift anadal yapabilir. Bu durumda öğrenci iki farklı diplomaya sahip olmuş oluyor. Yani hem ana bölümünün diplomasını alıyor hem de halkla ilişkiler ve reklamcılık bölümünün diplomasını almış oluyor. Yandal ise biraz farklı. Yandal öğrencileri çift anadal öğrencilerine göre biraz daha az dersler alıyorlar ve bunun karşılığında yandal yaptıkları bölümde sertifika sahibi olmuş oluyorlar. Yani yandal sertifikası almış oluyorlar. Bunun da avantajı eğer bir öğrencinin başka bir bölüme ilgisi varsa o bölümden dersler alıp kendini o alanda da geliştirmiş olabilir.